Merhaba arkadaşlar. Bugün klasik mantıktan devam edeceğiz. Klasik mantıkta işleyeceğimiz konular kavram terim, kavram çeşitleri, nelik, kimlik, gerçeklik ve içlemle kaplam olacak. Öncelikli olarak kavram ve terimden başlayalım. Kavram değerli arkadaşlar bir nesnenin zihindeki tasarımıdır. Yani şöyle ki arkadaşlar algıladığımız şeydir. Araba dediğimizde zihnimizde oluşan şey bu onun kavramı olduğunu gösterir. Peki terim nedir? Terim ise arkadaşlar kavramın dilsel ifade edilmesidir. Yani şöyle ki bizim zihnimizde tasarlanan, algıladığımız şeyin dile dökülmüş haline kelimelerle, işaretlerle ifade edilmesine biz terim diyoruz. Kavram ve terim arasında şöyle bir ilişki vardır. Kavramlar varlığa işaret ederken terimler kavrama işaret eder. Ee, az önce de tanımda da bahsettik. Kavram dediğimizde zihnimizde bir görüntü ya da bir şey iz düşümü olduğunda işte biz varlığı işaret ettiğimizi göstermiş oluyoruz. Ya da terim. Terim ise işte o kavramın, o iz düşümün ya da algıladığımız şeyin e, dile gelme, dile gelmesidir. Peki kavram çeşitlerinden size bahsedelim. Kavram çeşitleri içerisinde bizim bahsedeceğimiz birkaç tane var. Bunlardan birincisi genel kavram ve tekil kavram. Genel kavram aynı türden nesnelerin ortak özelliklerini dile getiren kavramlardır. Örneğin okul gibi, gezegen gibi, dağ gibi, ırmak gibi böyle çoğaltılabilir. E, tekil kavram ise ortak özelliklere sahip tek tek nesnelere işaret eden kavramlardır. Mesela gezegenin içerisinde tekil kavramlar şunlardır. Uranüs, Plüton, kutup yıldızı, büyük ayı bu şekilde uzayıp gitmektedir. Ya da okulun içerisinde sınıf, öğretmen, öğrenci birer tekil kavramdır arkadaşlar. İkinci kavram grubumuz ise soyut ve somut kavramlardır. Somut kavram bir varlığı, bir nesneyi işaret eden kavramlardır. Örneğin insan, çocuk, ağaç gibi. Soyut kavram ise değerli arkadaşlar bir varlığa ait bir niteliği ya da oluş tarzını ifade eden kavramlardır. Bunu az önceki örneklerimiz için söyleyecek olursak insanlık, çocukça gibi kavramlar arkadaşlar soyut kavramlar oluyor. Bunun yanı sıra bizim bahsedeceğimiz bir kavram çifti ise arkadaşlar tümel, tikel ve tekildir. Tümel kavram bütün içinde bulunan her şeyi, bütün elemanları anlatan kavramdır.
Bütün gibi, tüm gibi, hepsi gibi, hiçbiri gibi birer arkadaşlar tümel kavram olmuş oluyor. Tikel kavram ise o tümelin içerisinde bazı elemanları işaret eden kavramlara diyoruz. Bazı insanlar, kimi çocuklar, birkaç kitap gibi. Tekil ise arkadaşlar bir tek o kavram grubu içerisindeki bir tek ürüne ya da bir tek elemana işaret eden kavramlardır. Nasıl? Kitap, öğrenci, insan gibi olmuş oluyor. Son kavram çiftimiz ise arkadaşlar kolektif, distribütif. Kolektif kavramı bir kavram grubu içerisinde en genel olan kavrama demiş oluyoruz. Nasıl mı? Örnekleyecek olursak ordu, meclis, takım gibi. Bunun karşısında distribütif var. Distribütif ise kolektif kavram grubunun içerisindeki her bir eleman için geçerli olan kavramdır. Mesela ordunun distribütifi asker, komutan gibi. Meclisin distribütifi vekil ya da bakan gibi düşünülebilir. Bir diğer kavram grubumuz ise olumlu ve olumsuz kavramlar. Olumlu kavram işaret ettiği nesnede bir niteliğin varlığını bildiren kavramlardır. Örneğin cesur, akıllı, kuvvetli, madeni gibi. Bunun karşısında olumsuz kavram var değerli arkadaşlar. Olumsuz ise yoksunluk, eksiklik bildiren kavramlardır. Yani olanın tam zıttı diyebiliriz. Olmayan durumu anlatan kavramlardır. Örneğin beyaz değil, akılsız, kuvvetsiz, cesur olmayan gibi diyebiliriz. Olumlu ve olumsuz kavramlar için bir notumuz var. Şöyle arkadaşlar, kavram bir nesne ya da olayda bir niteliğin olduğunu gösteriyorsa olumlu. Örneğin yakışıklı. Ne demek? Onun güzel olduğunu anlatan bir e, aitlik durumudur. Niteliğin olmadığını gösteriyorsa olumsuz anlamına gelir. Örneğimiz şöyle olsun. İyi kavramı da kötü kavramı da olumludur. İyi değil ya da kötü değil kavramları ise olumsuzdur. Çünkü birinde o nesne ait niteliğin olduğunu gösterir, diğerinde ise olmadığını anlatır. Gelelim bir diğer konumuza: nelik, kimlik, gerçeklik. Peki sırasıyla açıklayalım, bunlar nedir diye üzerine konuşalım. Nelik dediğimiz şey arkadaşlar kavramın zihindeki varlığıdır. Yani bir şeyin zihinde karşılığı varsa onun neliği var demektir. Ve her kavram zihinde elde edildiği için, var olduğu için her kavramın neliği vardır. Bunu iyice bilelim. Her kavramın neliği vardır.
Gerçeklik ise arkadaşlar bir kavramın zihin dışında gösterdiği varlıklardır. Yani her kavramın neliği varsa bile onun gerçekliği olmayabilir. Bunun karşılığı şudur arkadaşlar. Örneğin dev insan zihninde bir tasarımı vardır ama gerçekte yoktur. Bir diğer kavramımız ise arkadaşlar bilmemiz gereken şey kimliktir. Kimlik ise gerçekliği olan bir kavramın belli bir nesnede somutlaşmasıdır. Ali gibi, Atatürk gibi kavramlar birer kimliktir arkadaşlar. Şimdi bazı notlarımız var. Bunlardan bahsedelim. Birinci notumuz her kavramın neliği vardır. Tanımlarken de söylemiştik. İkinci notumuz bilmemiz gereken önemli bir husus. Her gerçekliği ve kimliği olan kavramı yine neliği vardır. Son olarak ise gerçekliği olan her kavramı kavramın kimliği olmayabilir. Şimdi sadece neliği olan kavramlardan örnek verelim. Sadece zihnimizde tasarlayabileceğimiz şeyler dev gibi, ejderha gibi, Kaf Dağı ve ekvator gibi. İkinci grup ise arkadaşlar hem neliği hem de gerçekliği olan kavram dersek insanın neliği vardır, tasarımı vardır, gerçekte de karşılığı vardır. Hayvan da aynı şekilde dağ ve gezegen neliği ve gerçekliği olan kavramlardır. Son olarak hem neliği hem gerçekliği hem de kimliği olan kavramlardan bahsedelim. Veysel dediğimizde arkadaşlar bir nelikten bahsediyoruz. Bu neliğin aynı zamanda bir gerçekliği vardır. İnsandır Veysel ve bunun bir de hüviyeti, kimliği vardır. İkincisi ise timsah. Timsah arkadaşlar yine zihnimizde tasarım olduğu için neliği vardır. Aynı zamanda gerçekliği vardır, bir hayvandır ve timsah o hayvanlar içerisinde özel bir e, durumu belirttiği için, anlattığı için, hepsinden ayrıldığı için bir kimlik olmuş oluyor. Son olarak Jüpiter'i söyleyelim. Jüpiter yine bir gezegendir, gerçekliği olan bir varlıktır ve bunun kimliği Jüpiter olmuş oluyor. Son konumuz, burada anlatacağımız son konu içlem-kaplam ilişkisi arkadaşlar. İçlem ve kaplam bizim için önemlidir. Bunlardan biraz size bahsedelim. İçlem dediğimiz şey, öncelikle bunun ne olduğunu söyleyelim. Bir kavramın sahip olduğu özelliklerin tamamıdır. Örneğin insanın sahip olduğu özellikler canlı olması ve de bir varlık olmasıdır. Bunlar onun özelliği ya da içlemi olmuş oluyor. Peki kaplam nedir? Kaplam ise bir kavramın içerdiği, içine aldığı bireylerdir.
Şöyle ki arkadaşlar, insanın içerisinde kadın ve erkek, aynı zamanda kadından devam edecek olursak Oya, Ayşe, Hatice, Fatma diye uzayıp giden bir durum söz konusudur. İkisinin arasında bir zıtlığın olduğunu belirtelim. Şöyle ki kaplam artarken içlem azalır, içlem artarken kaplam azalır arkadaşlar. Bu ters orantıyı bilmemiz gerekiyor. Örnek verelim. Örneğin bitki kavramının içine aldığı bireyler ağaç, ot, çiçek gibi bitki kavramlarının da kaplamını oluşturur. Bitki kavramının canlı ve varlık olması ise onun özelliği, yani içlemi olmuş oluyor. Bu özelliklerde bitki kavramı içlemini ifade eder diyelim. Birkaç örnek verelim arkadaşlar. Varlık en genel olan, kaplamı en fazla olan kavramdır. Varlığın içlemi yoktur. Çünkü onun üzerinde dikkat ettiyseniz şemada da görülüyor. Başka bir onu kapsayan, kaplamın içerisinde olan bir kavram yoktur. Canlıdan bahsedelim. Canlı arkadaşlar kaplamında insan, hayvan, bitki diye aşağıya doğru kategorik bir uzantı vardır. İçleminde ise, yani taşıdığı özellikte ise bir varlık olma durumu vardır. Hayvan yine aynı şekilde arkadaşlar. Hayvanın içleminde canlı ve varlık olma gibi özellikler varken kaplamında ise omurgalı, omurgasız, ondan sonra omurgalı ya da omurgasız da kategorik olarak açılma gibi bir durum söz konusudur. Kaplamı yine geniştir. Bu şekilde arkadaşlar içlem kaplam ilişkisinde bilmemiz bize yetecektir. Teşekkür ederim.